Burdur Valisi Türker Öksüz İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ziyarette bulundu. Bizzat talimatlarıyla başlatılan ve il genelinde uygulanacak olan eğitim projesiyle ilgili briefing aldı. Burdur Valisi Türker Öksüz il genelinde uygulanacak eğitim projesiyle ilgili İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde kapsamlı briefing aldı. Vali Öksüz, yol haritası beş Ekim tarihinde yapılan Türkiye Yüzyılı Burdur Eğitim Çalıştayı'nda belirlenen büyük önem verdiği bu projeyi yakından takip ediyor. Çalıştay raporu ve eğitim projesiyle ilgili briefing alan Vali Öksüz, yapılan sunumda projenin ayrıntıları hakkında bilgi edindi. Bizzat talimatlarıyla başlatılan projeyi yakından takip edeceğini belirten Vali Öksüz, eğitim camiamıza, öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve velilerimize güvenimiz tam. İldeki tüm paydaşlarla birlikte projeye dört elle sarılarak Burdur'da başarılarla dolu yeni bir eğitim rüzgarı estirmek istiyoruz dedi. Proje sunumu sırasında Vali Yardımcısı Yunus Emre Akpınar, İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci, Müdür Yardımcıları, Şube Müdürleri ve Ar-Ge birimi yer aldı.